Herkes seçimlerdeki adayımızı bekliyor. Kim olacağını bekliyor değil mi? Ben diyorum ki son dakikaya kadar adayımızı saklayalım. Ha yani söylemeyelim.
Tamam.
Ya bir, bir gizem, bir güvensizlik ortamı yaratalım. Kararsız seçmenin zaten canı burnunda hemen iktidara yaklaşır ha.
Şahane. Isınmaya başladık. Evet, devam.
Başkanım, bu arada bir de biliyorsunuz işsizlik sorunu var. Onunla ilgili de bir şey bulmamız lazım ama bulacağımız şey çok kötü bir fikir olmalı, çok.
Çok kötü bir fikir.
Çok.
Buldum. Devlet dairelerine palyaço atayalım diyelim. He? Hem memurların yüzünü güldürürüz, hem de işsizlik oranını düşürürüz diyelim yalandan.
Başkanım gerçekten aşırı kötü bir fikir, sizi tebrik ederim. Gerçekten siyasal bir dehasınız.
Oğlum biz de boş adam değiliz yani. Yıllardır seçim kaybediyoruz.
Başkanım, e, benim de bir fikrim var. E, hani ben de düşündüm. Biliyorsunuz yurt sayımız az, öğrencilerimiz çok fazla, yurt bulamıyoruz. Şöyle öğrencilerimiz için böyle çok büyük bir yurt projesi mi acaba açıklasak?
Lan bu iyi bir fikir salak.
Ben siyasal bilgiler okudum ya, oradan kalma kötü alışkanlıklarım var ya.